Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şeytanın e, peygamberlerle konuşmasını okuyacağız. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Muhammed'in şeytanla konuşması. İbni Abbas Hazretlerinden naklen Muaz bin Cebel rivayet ediyor. Bir gün Resulullah ile beraberdik. Ensardan birinin evinde toplanmıştık. Tam bir cemaat olmuştuk. Dışarıdan bir ses geldi. İçeridekiler, eve girmem için bana izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var. Görülecek bir işim var. Bunun üzerine herkes Resulullah Efendimizin yüzüne bakmaya başladı. Resulullah Efendimiz duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir, bilir misiniz buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz, o layın iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Buyurunca hemen Hazreti Ömer, Ya Resulullah, bana izin veriniz, onu öldüreyim dedi. Resulullah Efendimiz buna izin vermedi, şöyle buyurdu. Dur ya Ömer, bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra şöyle buyurdu. Kapıyı ona açın, gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Diyeceklerini anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Bundan sonrasını ondan dinleyelim. Yani raviden. Şöyle anlattı. <clears throat> Kapıyı ona açtılar. İçeri girdi ve bize göründü. Bir de baktık ki şekli şu. Bir ihtiyar, şaşı, aynı zamanda köse. Çenesinde altı veya yedi kadar kıl sallanıyor. At kılı gibi. Gözleri yukarı doğru açılmış. Kafası büyük bir fil kafası gibi. Dudakları da bir manda dudağına benziyordu. Sonra şöyle bir selam verdi. Selam sana ya Muhammed. Selam size ey cemaat-i müslimin. Onun bu selamına Resulullah Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ya lain. Sonra da şöyle buyurdu. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı. Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim. Resulullah Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet? Şeytan anlattı. İzzet sahibi Rabbin katından bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahü Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin ama düşük ve zelil bir halde, tevazu ile. <clears throat> Ona gideceksin ve Adem oğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Onları nasıl aldattığını söyleyeceksin bir bir ona. Sonra o ne sorarsa doğrusunu diyeceksin. Sonra Allahü Teala buyurdu ki, Söylediklerine bir yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim. Rüzgar savurur. Düşmanların önünde seni rüsva ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bunu bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Bundan sonra Resulullah Efendimiz şöyle sordu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, o halde bana anlat. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki? Resulullah Efendimiz sordu. Benden sonra <clears throat> en çok kimleri buğuzlusun ve sevmezsin? Şeytan anlattı. Müttaki bir gence ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Bundan sonra sual cevap aşağıdaki şekilde devam etti. Resulullah Efendimiz sordu, şeytan anlattı. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim, şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra sabırlı olan bir fakiri ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz, halinden şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed, ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine aç, üç gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasılı onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etme işinden anlarım. Sonra kim? Şükreden zengin. Peki ama o zenginin şükreden olduğunu nereden anlarsın? Onu görürsün ki aldığını helal yoldan alıyor ve mahalline harcıyor. Bilirim ki o şükreden bir zengindir. Resulullah Efendimiz bu defa mevzuyu değiştirdi ve ona başka bir sual sordu. Peki ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, titrerim. Neden böyle olursun ya layın? Çünkü bir kul Allah için secde ederse bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman bağlanırım, ta onlar iftar edinceye kadar. Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm.
Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Ha işte o zaman halim pek yamandır. Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah Efendimiz sebeplerini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ya Eba Mürre? Bunun üzerine iblis onu da anlatayım dedikten sonra anlatmaya başladı. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Şöyle ki, Allahü Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eder. O sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Allahü Teala onun verdiği sadakayı cehennemle arasında bir perde yapar. Allahü Teala belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan def eder. Bundan sonra Resulullah Efendimiz ashabı hakkında ona bazı sorular sordu. Ebu Bekir için ne dersin? İblis buna şu cevabı verdi. O bana cahiliyet devrinde bile itaat etmedi. İslam'a girdikten sonra nasıl bana itaat eder? Peki Ömer bin Hattab için ne dersin? Allah'a yemin ederim ki her gördüğüm yerde ondan kaçarım. Peki Osman bin Affan için ne dersin? Ondan utanırım, hem de çok. Nasıl ki Rahman'ın melekleri de ondan utanırlar. Peki Ali bin Ebu Talib için ne dersin? Ah onun elinden bir kurtulsam. O kendi başına kalsa, ben kendi başıma kalsam. O beni bıraksa, ben de onu bıraksam. O, ama o beni bırakmaz. Resulullah Efendimiz yukarıdaki soruları sorduktan ve şeytanın verdiği cevapları da kısmen bitirdikten sonra şöyle buyurdu. Ümmetime saadet ihsan eden, seni de ta belli bir vakte kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Resulullah Efendimizin o cümlesini duyan Lain şöyle dedi. Heyhat, heyhat, ümmetin saadeti nerede? Ben o belli vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetin için nasıl ferah durursun? Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve Baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini. Hasılı bunların hiçbir elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kullarını, evet bunları azdıramam. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sordu. Sana göre ihlas sahibi muhlis kullar nelerdir, kimlerdir? Bilmez misin ya Muhammed? Bir kimse ki dirhemini ve dinarını sever, o Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görsem ki dirhemini ve dinarını sevmez, övülmekten, methedilmekten hoşlanmaz, bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kul malı ve övülmeyi sevdiği süre, kalbi de dünya arzularına bağlı kaldığı müddet, o size vasfına yaptığım kimseler arasında bana en çok itaat edendir. Bilmez misin ki mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Bilmez misin ki ya Muhammed, baş olma sevgisi büyük günahların en büyükleri arasındadır.
Ya Muhammed, bilmez misin benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişim. Sonra her çocuğumla birlikte yine yetmiş bin tane şeytan vardır. Onların bir kısmını ulemaya gönderdim. Bir kısmını gençlere yolladım. Bir kısmını meşayeye saldım. Bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını da abidlerin başına dert ettim. Bir kısmını da zahitlerin. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden diğerine hep dolaştırıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki başlarlar sebeplerden herhangi birine sövmeye. İşte böylece onlardan ihlası alırım. Onlar bu halleriyle yaptıkları ibadeti ihlassız yaparlar gayri. Ama bu hallerinin farkında olamazlar. İblis bundan sonra aldattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti ve şöyle dedi. Bilmez misin ya Muhammed? Rahip Barsisi tam yetmiş yıl ihlas ile Allah'a ibadet etti. Bu ibadetleri sonunda ona öyle bir hal ihlas, ihlas edilmişti ki her dua ettiği hasta duası bereketiyle şifaya Rab oluyordu. Onun peşine takılıp hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu. Sonunda da küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allahü Teala aziz kitabında onu şöyle anlatır. Şeytanın hali gibidir ki o insana kafir ol dedi, vaktaki o kafir oldu. Bu defa da ona şöyle dedi. Ben senden uzağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerine durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı. Bilmez misin ya Muhammed? Yalan bendendir. <clears throat> Ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o da benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed? Ben Adem'e ve Havva'ya yalan yere Allah adına ant içtim. Muhakkak ben size nasihat ediyorum dedim. Bunu yaparım çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir. Gıybet ve kovculuğa gelince onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir. Her kim talak üzerine yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun, her, ki, her kim talakı ağzına alırsa bu hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onlar bu halleriyle kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar da hep zina çocuğu olur. Ağzına alınan o talak kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer.
Ya Muhammed, namazlarını tehir edene gelince onu da anlatayım. O her, her ne zamanki namaza kalkmak isterse tutarım. Ona vesvese veririm. Derim ki henüz vakit var. Sen de meşgulsün. Hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namazını kılar ve bu sebepten onun kıldığı namazı yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup edemezse, mağlup ederse ona insan şeytanlarından birini yollarım. Böylece onu vaktinden namaz kılmaktan alıkoyar. O bunda da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazda görmeye bakarım. O namazın içindeyken sağa bak, sola bak derim. O da bakar. O ki öyle yaptı. Yüzünü okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve böylece onun huzurunu bozarım. Sen de bilirsin ki ya Muhammed, her kim namazda sağa ve sola çokça bakarsa Allah onun namazını kabul etmez, yüzüne atar. Bunda da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderim ve ona çabuk çabuk kılmasını emrederim. O da başlar namazını çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagasıyla yerden bir şeyler topladığı gibi. Bu işi ona yaptırmakta da başarılı kazanamazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken onun yanına varırım. Orada onun başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secdeden ve rükudan kaldırırım. İmamdan evvel de secde ve rüku yaptırırım. İşte o böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bundan da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtırdatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur.
Doldurduklarım vardı da abi bir iki tane kaldı.
Şeytanın Hazreti Eyüp ile konuşması. Şeytan çoban kılığına girerek hemen Hazreti Eyüp'e koştu. Eline geçen fırsatı değerlendirecekti. Ağlaya ağlaya olup biteni ona haber verdi. Ey Eyüp! Büyük bir felaket oldu. Allahü Teala senin bütün mal ve mülkünü telef etti dedi. Hazreti Eyüp bu haber karşısında telaşlanmadan büyük bir tevekkül ve sükunet içinde Rabbine hamd etti ve insan kılığına girmiş bulunan şeytana mal ve mülkü bana Rabbim vermişti, şimdi de aldı. Yegane sahip odur. Dilerse verir, dilerse alır dedi. Bu söz ve tavırlar şeytanı perişan etmeye yetmişti. Daha sonra ise Eyüp Aleyhisselam'ın ders okutmakta olan çocukları da bir zelzele ile vefat etti. Şeytan bu sefer de feryat-ı figan ederek Hazreti Eyüp'ün yanına geldi. Onu isyan ettirmek için gözlerinden seller gibi yaşlar döküp Ey Eyüp! Allahü Teala evini bir zelzele ile yıktı. Bütün çocukların elinden aldı. Onların canhıraş feryatları dayanılacak gibi değildi. Sen hala duruyor musun dedi ve hadiseyi, hadiseyi o kadar acıklı bir şekilde nakletti ki Hazreti Eyüp'ün tevekkül ve teslimiyet ile yoğrulmuş kalbindeki merhamet hissiyatı taşarak mübarek gözlerinden yaş geldi. Ancak bu imtihan karşısında da büyük bir sabır göstererek ilahi tecelliye razı gösterdi. Maksadına yine nail olamayan şeytan öfkeden kudurdu. Yine bir şeyler demek üzere idi ki Hazreti Eyüp, "Ey melun, sen iblissin ve beni Rabbime karşı isyana teşvik etmek istiyorsun. Bilesin ki evlatlarım birer emanetti. Sahibi geri aldı. Veren de o, alan da o. Niçin incineyim? Ben her ahvalde Rabbime hamd eden bir kulum" dedi. Hazreti Musa'nın şeytanla konuşması. İblis Musa aleyhisselama geldi ve şöyle dedi. Şüphesiz ki Allah seni kendisine Resul ve Kelim olarak seçti. Musa aleyhisselam, evet seçti ama sen ne istiyorsun ve sen kimsin diye sordu. İblis dedi ki, ben iblisim. Allah'ın yarattıklarından bir yaratığım. Senin vasıtan ile Rabbine tövbe etmek istiyorum. Tövbemin kabul olunmasını iste. Musa aleyhisselam bu duruma sevindi. Abdest aldı, Allah'ın dilediği kadar namaz kıldı ve dua etti. Duasında şöyle dedi. Ya Rabbi, muhakkak iblis senin kerim olan zatının yaratıklarından bir yaratıktır ve sana tövbe etmek istemektedir. Allahü Teala Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. İstediğimi yerine getirirse duasını kabul ederim. Adem aleyhisselamın kabrine secde etmesini emrediyorum ya Musa. Onun kabrine secde ettiği zaman tövbesini kabul eder, günahlarını affederim. Ayıplarını örter, kıyamet günü açığa çıkarmam buyurdu. Musa aleyhisselam Allah-u Teala'nın bu emrini iblise tebliğ etti. İblis lain öfkelendi, kibirlendi ve dedi ki, ben onun dirisine secde etmedim. Ölüsüne nasıl secde ederim? Bu istek ebediyen gerçekleşmez. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup e, bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.